Başvurunuzu inceledim Ali Bey. Hakikaten iyi bir siciliniz, takdire şayan bir mesleki geçmişiniz var.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ama buna rağmen şirketimizin gemilerinde çalışma talebinizi kabul etmemize imkan yok.
Sebebini sorabilir miyim acaba?
Siz malulen emekli olmuşsunuz Ali Bey. Çalışamazsınız. Bak, rapor var. Bu durumda sizi nasıl işe alalım? Kanun karşısında mesul oluruz değil mi? Hem de diyelim ki size iş verdik. Bir gemimizi size emanet ettik. Denizin ortasında maazallah başınıza bir iş geldi. Ne olacak? Sizin sağlığınız, geminin selameti, hepsi alabora. Kusura bakmayın Ali Bey, mümkün değil. Böyle bir riski göze alamayız. Buyurun.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Müdür beyle görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mıydı?
Hayır.
O zaman bu mümkün değil.
Siz görüşmek istediğimi bildirin.
Bugün çok meşgul.
Siz bildirin.
Lütfen ısrar etmeyin.
Israr ediyorum.
Mustafa Bey'e kim görüşecek diyeyim? Adınız nedir? Bir adınız var değil mi beyefendi?
Var.
Peki nedir?
Hikmet.
Soyadınız?
Karcı. Adım Hikmet Karcı.
Baksana Türk gibiyim, nerem hasta benim?
Beyefendi bağırmayı kesin artık. Olmaz dedik işte bitti.
Ya kardeşim sen bu dosyayı inceledin mi? Ha? Baktın mı buna, şu evraklara baktın mı? Bak! Bak üstün hizmet belgesi almışım. Bak takdirname almışım. Al! Al bak! Panama kanalı. Panama kanalındaki geminin dümeni kilitlenmiş. Arıza Kimi batıyor?
Çocuklar buraya bakın.
Kim kurtarmış? Ben Ali Kaptan. Bak şuraya bak. Biskay Körfezi. Biskay Körfezi'nde fırtınaya tutulmuşuz. Gemi alabora oluyor. Kim kurtarmış? Ben Ali Kaptan. Ali Kaptan. Ali Kaptan. 32 yıl mı verdim lan ben bu denizlere? Nereden çalışsın lan benim? Allah belasını versin. İstanbul'un altına bak. Biliyor musun lan sen beni?
Hikmet Bey yani... Kusura bakmayın ama Hikmet Karcı olduğunuzu iddia ediyorsunuz da. Ben bunu nereden bileceğim? Ben yıllardır bu şirkete bağlı olduğumuz holdingin yönetim kurulu temsilcisinden almış olduğum talimatlarla yönetiyorum. Şimdi siz gelip...
Yönetim kurulu temsilcisinin adı ne?
Bunu söyleyemem. İddia ettiğiniz gibi Hikmet Karcıysanız sizin bunu bilmeniz lazım gelmez mi?
Lazım gelmez. O statüdeki insanları tanımam lazım gelmez. Hakaret addetmeyin ama sizi de bu yüzden tanımıyorum. Yönetim kurulu temsilcisi kime bağlı olarak çalışıyor? Aferin, aferin. İşine sadıksın. Karcı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekilini ara.
Meşgul bir zattır. Öyle ha deyince görüşemem.
Hikmet Karcı'nın talimatıyla aradığınızı söyleyin. O zaman görüşür. Bu imzayı Karcı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekiline götür. Hikmet Karcı olduğuma inandığın zaman Karcı Holding'in en büyük hissedarı olduğuma da inanman gerekecek. O zaman şimdi sana vereceğim şu talimatı yerine getirmemen için hiçbir neden kalmayacak. Cemile Akarsu. Adresini de yazıyorum. Cemile Akarsu bu adreste oturuyor. Ona fabrikalarımızdan birinde iş vereceksin. Evine en yakın olan fabrikada. Sakın zaman kaybetme. Birkaç gün sonra gelip senden durumla ilgili bilgi alacağım. İşini iyi yapan birine benziyorsun. Devam etmek istiyorsan dediklerimi harfiyen yerine getir.
Iskartaya çıkacak adam mıyım ulan ben? Ha? Çürük müyüm ulan ben? Hurda mıyım ulan ben? Sapasağlamım. Aklım çalışıyor, zekiyim. Lanet olsun. Ulan gözlerim hala keskin. Sapasağlamım. Aklım çalışıyor. Ulan niye beni işe almıyorsunuz? Ulan! Ulan! Gemiler! Alın ulan beni işe! Ulan! Alın ulan! Alın ulan beni işe! Ulan gemiler beni işe alın!
İyi günler.
Buyurun.
Cemile Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Karcı Triko Anonim Şirketi'nden geliyorum. Şirketin müdürü Mustafa Bey bugün sizinle görüşmek istiyor.
Benle mi?
Cemile Hanım siz değil misiniz?
Evet.
Sizinle.
Niye?
Zannediyorum bir iş meselesi.
Nerede görüşeceğiz?
Şirketin bürosunda.
Orası neresi?
Ha. Buyurun, bu Mustafa Bey'in kartı. Üzerinde büronun adresi yazıyor. İyi günler.
İyi günler. Gitsem mi?
İstersen git anne.
Ne bileyim, çekiniyorum. Kim bilir kimin nesi. Hem beni nereden tanıyor ki? İşte olsa ne iyi olur.
Ya benim bir saat kadar vaktim var anne. İstersen beraber gideriz. Osman da gelir.
Vallahi ne iyi olur, gideriz beraber.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.